Gıdanın yetersizliği karşısında beynimiz bir acil durum moduna geçiyor. Hayatta kalmak için çabalıyor. Başka pek çok düşünceyi geri plana atıp sadece gıdaya erişmeye odaklanıyor. Gıda güvensizliği yaşayan ve gıda hakkı ihlal edilen yurttaşın zihni sürekli şu sorularla meşgul. Bir sonraki öğünüm nereden gelecek? Çocuklarım bu akşam ne yiyecek? Ya da market alışverişiyle faturalar arasında nasıl bir seçim yapmak zorunda kalacağım? Bu iç gürültü düşünmeyi, plan yapmayı, sağlıklı değerlendirmeyi ve doğru karar vermeyi zayıflatıyor. Gıda güvensizliği yaşayan yurttaşlar ekonomik güvence altındaki akranlarına göre belirgin bir zihinsel yıpranma yaşıyor. Bu insanın kapasitesinin az olmasından değil, zihninin hayatta kalma kaygısıyla işgal edilmesinden kaynaklanıyor. Bakış açısı tünel gibi daralıyor. Tünelin ucundaki gıdaya o kadar odaklanıyor ki tünelin dışındaki diğer hayati konuları göremez hale geliyor. Gıda hakkı ihlalleriyle ruh sağlığı arasında tek yönlü bir ilişki değil, birbirini besleyen yıkıcı bir kusur döngü bulunuyor.